Ben Dilara Ateş, 1994 Fatsa Ordu doğumluyum. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi İnşaat Yapı Denetimi mezunuyum. Dilara Ateş çok kalabalık, güzel bir aileye doğdu. Bir abim, bir erkek kardeşim var. Ailedeki tek kızım. Çok kıymetli ve aynı zamanda çok zor. <laughs> Hep erkeklerle iç içe oluyorsunuz küçüklükten bu yana. Yani oyun oynadığınız arkadaşlarınız erkek, aile fertleriniz erkek, erkek gibi büyüyorsunuz biraz. Aslında çok hareketli bir çocukluk geçirdim. Çok zor bir çocukluk, çok zor bir ergenlik dönemi geçirdim. Çok hareketli olduğum için bu biraz ailemi ve beni yordu. Benim Fatsa'da ergenliğim aslında zor geçti. Şu anlamda zor geçti. Çünkü istemediğim bir liseye, istemediğim bir bölüme gitmek zorunda kaldım. Güzel Sanatlar Lisesi istiyordum. Kız Meslek Lisesi'nde okumak zorunda kaldım. Çocuk gelişimi mezunuyum bu arada. Kız Meslek Lisesi Çocuk Gelişimi mezunuyum. Bu istemediğim bölümü ve istemediğim okulu okumak zaten ergenlik dönemine denk geldiği için lise zamanı beni aşırı derecede yordu. Üniversiteye ben 5 sene geç gittim. Üniversiteye gidene kadar liseden mezun olduktan sonra anaokullarında ve rehabilitasyon merkezlerinde çalıştım. Ama bana göre değildi. Zaten istediğim bölüm de okumak istediğim bölüm değildi. Yabancı dil kursunda eğitim danışmanlığı yaptım üniversiteden önce ve sonrasında üniversiteye gitme kararı aldım. Ama bu süreçlerde de yine adalet okudum açık öğretimden. Haricinde yine sınavlara girdim. Ama istediğim bölümleri kazanamadım. Hep böyle mücadeleciydim. Hep kendi istediğim olsun isterdim. Çocukluktan bu yana zaten yaşadığım ergenlik dönemi veya çocukluk olsun benim istediğimin olmamasıyla alakalı şeylerdi. Kendi istediğini yapmak isteyen, kendi doğruları olan bir çocuktum ve öyle bir ergenlik geçirdim, öyle bir gençlik geçiriyorum hala daha. Bunun sonucunda şu an biraz kendi istediğim gibi oldu bazı şeyler. Üniversitemi bitirdikten sonra Ordu'ya geri döndüm, Fatsa'ya. Belediyede stajımı yaptım. O süreçlerde yine bana yetmedi tabii ki. Oradan Ordu'da bir müteahhit firmada işe başladım. Yaklaşık 3-4 yıl kadar müteahhit bir firmada çalıştıktan sonra kendi iş yerimi açma kararı aldım.
Yani güzel bir patronum vardı, güzel bir işverenim vardı. Bana hiçbir iş öğretmeyen, ben bunu her zaman söylüyorum. Her işi benden bekleyen, benim yapmamı, benim öğrenmemi isteyen bir işverenim vardı. Bunun sonucunda da ben kendi iş yerimi açma kararı aldım. Günün sonunda her işi kendi yapan, inşaat haricinde ön muhasebe olsun, denetim alanı olsun, zaten yapı denetimi mezunuyum. Bu alanlarda kendini geliştirmiş bir Dilara Ateş vardı ve ben bu işi kendime yapmak istedim ve şirketten ayrıldım. KOSGEB'e başvuru yaptım. KOSGEB'den aldığım destekle kendi iş yerimi açtım. Şöyle söyleyeyim, aslında insanın bazen kendi içinde oluyor bir şeyler. Çocukluğumdan bu yana oynadığım oyunlar dahil benim hep alma verme ilişkisiyle alakalı oyunlardı. Mesela küçükken kız çocukları ne yapar? İşte bebeklerle oynar. Ben böyle alışveriş oyunları veya işte daha farklı alanlarda oyunlar oynardım. Girişimcilik yolculuğumsa aslında şundan kaynaklanıyor biraz. Emir alamayan bir yapım var. Yani başka birinin emri altında çalışamayan bir yapıya sahibim. Her şeyi öğrendikten sonra kendi iş yerimi açmak istedim. Kendi işimin kendi patronum olmasını istedim. İlk girişimcilik adımını attığımda aslında canımı sıkan bir olay vardı. İşverenimle sürekli tartışıyorduk, anlaşamıyorduk ama çalışmak zorunda olduğum için aslında bu zorunluluk ailenin bana kattığı bir zorunluluk değil. Kendi alanımın bana yetmemesiyle alakalı bir zorunluluktu. Kendimi geliştirmek adına yaşadığım bir zorunluluktu. Girişimciliğim aslında benim tam olarak şurada başladı. İşverenimle bir tartışma sonucu ben o kapıyı vurup çıktım, gittim ve o saatten sonra kimseyle bir daha aynı ortamda çalışamayacağımı anladım. Donanımım da vardı ve bunun için kendi iş yerimi açma kararı aldım. İlk olarak bir iş yeri açmak için tabii ki bir maddiyat gerekiyor. Ben bu maddiyatı sağlamak için KOSGEB'e başvuru yaptım. Benden bir proje sunmamı istediler. Kendi projemi hazırladım. Bu aşağı yukarı yaklaşık 1-2 ayımı aldı. 2 ay içerisinde projemi hazırladıktan sonra KOSGEB de projemi onayladı. Ve sonrasında iş yeri tutma, işte geri kalan işlemlerin yapılması derken bu şekilde oldu. 3 yıl Fatsa'dan Ordu'ya ben gidiş geliş yaptım ve çok ağır çalışma saatlerim vardı. Sabah 6'da uyanıp 7'de evden çıkıp 9'da en geç Ordu'da olmam gerekiyordu, işimin başında olmam gerekiyordu. O zamanlar çalıştığım şirkette akşam 6-7 gibi işten çıkıp Fatsa'ya geri geçiş sürecim var. Bunun için 2 araç değiştiriyorum. Ya şöyle düşünün, sabah 6'da evden çıkıp 7'de 6-7'de evden çıkıp akşam saat 9'da eve gelen ve bütün 3 yılını böyle geçen bir insan düşünün. Artık yoruluyorsunuz. Bu yol çok fazla yoruyor. Yani zamanımın yarısından fazlası benim yolda geçiyordu bu süreçlerde. Ve ben aileme artık Ordu'ya yerleşmem gerektiğini söyledim. Tabii ki ataerkil bir toplumda yaşadığımız için benim ailem bunu kabul etmedi. İşte araba alalım, arabayla git gel gibi tekliflerle geldiler bana. Yok dedim, ben artık gidiş geliş yapmak istemiyorum. Ordu'ya yerleşmem gerekiyor.
O süreçlerde tam benim işten ayrılıp kendi iş yerimi açma süreçlerim. Yani şöyle söyleyeyim, Fatsa'dan Ordu'ya taşındım. Bir ay daha kendi iş yerimde çalıştım, firmada çalıştım. Sonrasında o kopukluklar yaşandı. Kendi iş yerimi açma süreçlerine girdim. O süreçte aileden hiçbir destek göremedim tabii ki. Sonuçta ailenin lafını dinlemeyip dışarı giden bir kız çocuğu var ve daha önce hiç aileden üniversite haricinde ayrılmamış bir kız çocuğu. Ailenin endişeleri, tek kız çocuğuyuz. Hiç daha önce yalnız başımıza kalmamışız, hep arkamızda ailemiz olmuş. Onlar çok kabullenemediler bu durumu ama ben de yine benim doğrum bana doğru olduğu için bunu denemek istedim. Yani şunu söyledim kendime, en fazla ne kaybedersin ki? Yani oradan çıkacaksın, kendine yeni bir hayat kuracaksın. Yapamadığın yerde tekrar ailenin yanına geri döneceksin. Yani çok fazla riski yoktu benim için bu durumun. O süreçlerde evet zor oldu. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum, kendi anneme babamdan da örnek vererek. Ebeveynler tabii ki çok aşırı korumacı oluyorlar çocuklara ve korumacılıklarından dolayı çocukların neler başarabilirler, kapasitelerini göremiyorlar. Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Alan açsınlar, çocuklarına alan açsınlar. Bu alanı baskıyla değil veya tamamen serbest bırakarak değil. Biraz nefes aldırsınlar çocuklarına. Yani karışmadan, müdahale etmeden çocuk hangi alana yöneliyor, çocuğun hangi alanda bir başarısı var veya bir yeteneği var, bunu bir tespit etsinler. Bundan sonrasında da tamamen destekleyici olsunlar. Mesela ben iş yerimi açarken ailemden hiçbir destek göremedim. Her şeyimi kendim yaptım. Ha şunu söylüyorum, iyi ki destek görmemişim, kendim yapmışım. Destek görseydim belki bu kadar olmazdı bazı şeyler. İnsan her şeyi yaşayarak tecrübe ediyor. Ben de maalesef ki her şeyi yaşayarak tecrübe etmek zorunda kaldım. Varlığı da yokluğu da. O Fatsa'dan Ordu'ya taşınma süreçlerinde. Mesela şunu örnek vermek istiyorum. Az önce de sizle konuştuk sohbet ederken. Benim 6 aylık bir askerlik sürecim oldu diyorum ben ilk taşınma süreçlerinde. Anneyle irtibat halindeyiz, babayla çok irtibat kuramıyoruz. Bir kopukluk yaşamışız. Sonuçta baskın bir karakter benim babam ve o karakteri çiğneyip geçmiş bir Dilara Ateş var. Dinlememiş bir Dilara Ateş var. O süreçlerde destekleri olmadığı için ben hayatın farklı bir yüzüyle karşılaştım. Şöyle, aslında biz varlık içinde yokluk çeken kısım olduk. Çünkü ben orada yerleşirken her şeyi reddederek geldim. Aileden herhangi bir maddi destek görmedim. Kendi birikimim olan çok cüzi bir rakam maddiyatım vardı. Şimdi yerleşiyoruz. Hiç kira ödememişim daha önce, hiç fatura ödememişim, hiçbir evin yükü altına girmemişim. Kendi evimde çalışırken bile benim annem babam hiçbir zaman demedi ki şu çalıştığının şu kadar kısmını bize getir. Hep kendim çalıştım, kendim harcadım. Şimdi ilk taşındığım zamanlarda hayatım ben bu yüzüyle karşılaştım. Aa dedim, evet, ödenmesi gereken bir fatura, eve alınması gereken bir erzak, kendin ocağı açıp kendi karnını doyurman için pişirmen gereken bir yemek var Dilara. Şimdi Fatsa'daki Dilara'da hiç bunlar yoktu. Önüne her şey hazır gelen, böyle hiç maddi sıkıntı yaşamayan bir Dilara'ydı. Ama Ordu'ya taşındıktan sonra hayatın bu yüzüyle karşılaştım ve şunu düşündüm.
Bunun çok çok daha ağırını çok eskilerden beri yaşayan insanlar var. Ben kendi istediğim için bu durumu yaşamak zorunda kaldım. Fatsa'dan çıktım, Ordu'ya geldim. Kendime yeni bir hayat kurmak için, iş hayatı kurmak için bu durumu yaşadım ama çocukluktan bu yana gerçekten bu durumları çok kötü yaşayan bireyler var. Şimdi bunları da düşündükten sonra dedim ki evet, bazı şeyler bu yaşanılanlara değmeli. En azından başarmalısın. Bu yaşadıklarına karşılık adım attığın yolun devamını koşarak, yürüyerek değil, emekleyerek değil, koşarak sonuna varmalısın. Ben de bu şekilde oldu. Ve ebeveynlere şunu söylemek istiyorum. Çocuklarının gerçekten farkında olsunlar. O kadar mesela gözlemliyoruz. Bildiğim de birkaç isim var. O kadar yetenekli çocuklar, o kadar aslında ebeveynlerin baskısından dolayı siniyorlar ki bir yerlere. Yani belki de günü kurtaracak bir birey o ebeveyn baskısından dolayı hiçbir adım atamıyor. Ya birinci zorluk tabii ki en başta kadın olmamız. Sektör tamamen erkeklere bağlı bir sektör. İnşaat yapıyorsunuz sonuç olarak. Hani insanların akıllarına her şey geliyor. Ya inşaat yapıyor, nasıl yapıyor? İşte ustaları var, nasıl var? Ama işin teslim sürecine gelindiğinde, aa evet yapabiliyor demek ki. Bu konuşuluyor, bu söyleniyor. Karşılaştığım zorluk şu, inanç meselesi ilk başta. Ben buraya ofisimi açtım, mobilyalarımı aldım, şirketimi kurdum, ilk işimi aldım. O da çok enteresan bir süreç oldu benim için. İlk işimin bana geliş süreci, iş yerimi açtıktan sonra. İşleri teslim ettikten sonra insanlar diyorlar ki evet Dilara Ateş bu işi yapıyor, yapabiliyor demek ki. Hani o erkek egemenliğinin olduğu meslek, inşaat aslında bir kadının eliyle biraz daha kırıldı bu anlamda. Yapılabilirliğini gördüler çünkü. İlk işimi şu şekilde aldım Büşra Hanım. Şimdi iş yerini açtık. Oturuyorum. Nasıl iş yapacağım? İnşaat sektörü. Yani kimden iş isteyeceğim? Usta kısımlarını zaten tanıyorum. Hep inşaatla alakalı, inşaat bitirdikten sonra üniversitede inşaat şirketlerinde çalıştığım için çevreyi tanıyorsunuz, ustaları tanıyorsunuz. Ustadan yana sıkıntı yok ama sıkıntı iş alma konusunda. İş yerimi açtım, bir hafta geçti. Bir sene önce başka bir firmadayken fiyat teklifi verdiğim bir müteahhit abimiz beni aradı. Numara kayıtlı telefonda, bu diyorum kimdi acaba? Efendim diye açtım telefonu. Dilara Hanım merhaba, nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. İşte şurada şu işimiz var. Usta gönderebilir misiniz? İş yerini açtıktan bir hafta sonra Allah biraz da yürüyen kulum diyecek ya. Tabii dedim gönderirim ama ben bu şirketten ayrıldım. İsterseniz dedim size kendimden bir usta göndereyim. Eğer ki şirketten bir usta istiyorsanız oraya arayın. Yok yok dedi, siz gönderin.
Tamam dedim, ben ustayı aldım gittim uygulama alanına. Fiyatlarımızı hazırladık. Fiyat teklifini önüne sundum. Baktı, inceledi. Dilara Hanım, ilk işiniz hayırlı olsun dedi. Ve ilk işimi bana benim ona sunduğum toplam tutardan %10 daha üzerine fazla bir miktar koyarak verdi. Dedim ki fiyatta bir yanlışlık var. Bizim verdiğimiz fiyat bu değil. Dedi ki Dilara Hanım, biz sizi biliyoruz. Bu ilk işiniz bizden yana dedi, hayırlı olsun. İlk işimi o şekilde aldım. Yani şu masada oturuyorum. Düşünüyorum şimdi ben iş nasıl yaparım? Bir hafta sonra böyle bir telefon geldi yani. İlk kazandığım parayla bir miktar bir yere bir yardımda bulundum. İlk iş yerimin ilk geliri olduğu için. Geri kalan kısmını da tamamen birikime attım. Çünkü o işin devamının gelip gelmeyeceği belli değildi. Yeni açtığım bir iş yeri, kiralar, ev kira, ofis kirası. Fuzuli harcanacak bir param yoktu. Yani hala yok. Kimse sonuçta kendi kazancını fuzuli harcamaz ama o zamanlar çok çok daha temkinli gitmem gerektiği için o işin devamı ya gelir ya gelmez. Şey yapmıştım, 2 aylık kiramı, ofis kirasını ve ev kirasını 2 aylık daha yatırmıştım. Geri kalanı da yine birikim olarak kenara koymuştum. Çok fazla anahtar teslim daire yaptık. Onun haricinde yeni valilik binasında birçok uygulamam oldu. Burada bir çikolata fabrikasında birçok imalatlarım oldu. Haricinde Gülyalı'da Gençlik Merkezi yapıldı. Gençlik Merkezi'nin kaba inşaat taşeronuyum. Yenişehir Stadyumunda doğrudan teminle aldığımız ve sonuçlandırdığımız, bitirdiğimiz işlerimiz oldu. Yani birçok yere dokunmuşuz. Tasarımlarımız oluyor, proje çiziyoruz. Projelerini çizdiğim birçok yerler var. Sadece kadın olduğum için aslında zorluk yok. Ben bu olayın sektörel hariç, bunun haricinde hiçbir zorluğunu yaşamadım. Belki de bu biraz yapısal da olabilir. Benim yapımda şu var. Ben çok zorluklarla nasıl baş edeceğini düşünen bir insan değilim. Bir zorluk çıktıysa benim karşıma o yokmuş gibi davranıyorum. O zaten sonrasında kendiliğinden çözülüyor. Kulaklarımı kapattım, hiç duymadım. İnşaat sektörü olduğu için çok fazla önyargıyla karşılaştım. Direkt bana söylenilenler olmadı ama tahmin ettiklerimiz, konuşulanlar, başkasına konuşulup da bize gelenler, kulağımıza gelen şeyler tabii ki oldu. Hiçbir şekilde dinlemedim ve duymadım. İnanamadılar. Yani inşaat şirketi açıyorsun, bir kadın olarak yapıyorsun, hiçbir aile desteği yok. Bizim şimdi ailemizde herkes maaşlı çalışan, amir, memur, kendi halinde işleri olan insanlar. Ticaret yapan sadece ben varım, ticaretle uğraşan. Öncelikle inanamadılar. Yani hemen altında bu tarz şeylerin farklı işler aranıyor. Ama sonrasında herkes şunu söylüyor. Aa, iyi ki yaptın, nasıl yapıyorsun, nasıl yapıyorsun kısmını da geçiyorlar nasıl olduğunu gördükten sonra. Ya ne güzel yapıyorsun, iyi ki yapıyorsun'a dönüyor olay. Bizler bu süreci nasıl yönetiyoruz? Şöyle ki inşaat sektörü ciddi bir sekteye uğradı. Biliyorsunuz imar önce kapandı, açıldı, tekrar kapandı. Ama şunu yakalamak önemli Büşra Hanım. İnsanlar evlerini boyatmak zorundalar. Kırılan musluklarını tamir etmek zorundalar. Veya dökülen, örnek veriyorum, alçıpanlarını yaptırmak zorundalar. Banyolarını tadilat ettirmek zorundalar. Bu iş alanlarını yakaladığınızda aslında inşaat olarak uygulamalarınız sekteye uğramıyor. Ben daha çok onarım ve tadilat kısmı ile ilgilendiğim için çok da fazla bu imarın kapanmış olması, inşaatın durmuş olması beni etkilemedi açıkçası.
Kendilerine güvenmelerini söylüyorum her zaman. Tabii ki rol model alan insanlar var, sorguluyorlar, merak ediyorlar, konuşmak istiyorlar. Nasıl yaptın, biz yapabilir miyiz? Tabii ki yapabilirsiniz. Öncelikle kendinize güvenin, risk analizi yapın. Mesela benim kaybedecek hiçbir şeyim yoktu. Yani ilk Fatsa'dan Ordu'ya taşınırken de, evden ayrılırken de veya iş yeri açarken de her zaman şunu düşündüm. Olmazsa ne olur? Yapamazsam ne olur? İş yerimi açtım, başaramayabilirdim. Mesleğim var. Herhangi bir yere gidip maaşlı çalışmaya devam edersin Dilara dedim. Veya evden ayrıldım. Yapamadım, başaramadım, tek kalamadım. Ne yaparım? Babamın evine geri dönerim diye düşündüm. Her zaman şunu söylüyorum. Bir şeye atılacaksanız önce en kötüsünü düşünün. Yapamazsanız, başaramazsanız ne olur? Bunu başarısızlık kısmını da kaldırabiliyorsanız eğer zaten kaybedecek bir şeyiniz yok. Yapın gitsin. Çok çalışmak. Kesinlikle başarma hırsı. Bu bir yola çıkıldı, bir adım atıldı, bazı kopuşlar yaşandı. Bunların geri tamiri için benim çok çalışmam gerekiyordu. Başarmak için çok çalışmam gerekiyordu. Birincisi başarmak. Düşünmediğiniz zaman yöneteceğiniz bir şey de kalmaz. Düşünmüyorum. Herhangi bir kriz yaşadığımda onu sanki hiç yaşanmamış gibi sayıp işlerimi yapmaya, geri kalan hayatıma, işte günüme devam ediyorum, günüme devam ediyorum. Hiç yokmuş gibi hayatıma, günüme devam ettikten sonra bir yerde çözülüyor. 2 senelik, yaklaşık 2 senelik bir zamanımız var bununla alakalı. 2 sene sonrasında Ordu'ya büyük markaların geldiği, yaklaşık en az 5 katlı bir kendi müşterilerimizin kendi projelerini, kendi tasarımlarını da imal edebileceği bir tasarım atölyesinin olduğu bir showroom açmayı düşünüyoruz. Hobi olarak değil ama mandala yapıyorum. Mandala yapmayı çok seviyorum ve stres anında aslında bunu da bununla bağdaştırabiliriz. Çok stres anında mandala yaptığım zaman gerçekten o stresi vücudumdan attığımı hissediyorum. Mandala ile uğraşıyorum. Haricinde yamaç paraşütü pilotuyum. Yamaç paraşütü yapıyorum. Onun haricinde sporla ilgileniyorum. Pilates ve fitness yapıyorum. Önceliğimiz yamaç paraşütü iniş pistinin yapılması. Tabii ki uçuş yaptığımız zaman bir iniş pistimiz olmadığı için direkt iniş pistinin yapılmasını istiyoruz. Fatsa'dan Ordu'ya ilk taşındığım zaman, ilk Ordu'ya yerleştiğim zaman, ilk kendi evimi kurmaya çalıştığım zaman benim için hayatımın en eşsiz deneyimlerinden biriydi diyebilirim. Hiç yok. Her şey bence benim hayatımda, iş yerimi açmam olsun veya Fatsa'dan Ordu'ya taşınmam olsun, her şey bence yerli yerinde oldu. Ha şu olabilir. Üniversiteye ben 5 sene geç gittim. Hiçbir zaman bir üniversiteye gideyim, üniversite okuyayım öyle bir planım yoktu. Yani zaten meslek lisesi mezunu olduğum için anaokullarında öğretmenlik yapıyordum. Haricinde yabancı dil kursunda eğitim danışmanlığı yaptım. Açıkçası bir üniversiteye gidip benim de bir mesleğim olsun. Yani meslek zaten görüyorum kendime yaptığım işleri. O düşüncede olmadım ama şu olabilirdi. Üniversiteye daha erken gidip farklı alanlarda daha farklı projeler üretebilirdim. Tek pişmanlığım bence üniversiteye geç gitmek. Başka bir pişmanlığım yok. Yani benim şu anda tek istediğim şey, okul kısmını zaten ben çok çabuk kapattım. Yani okul okumak, meslek lisesi mezunusunuz, sürekli bir uğraşmanız gerekiyor, sınav kazanmanız gerekiyor. Meslek lisesi olduğu için ekstra çalışmanız gerekiyor.
Yani o kısımlar beni çok fazla bunalttığı için ben okul kısmını tamamen kapattım. İstediğimi aldım. En son üniversiteye gittim, istediğimi aldım. Okul kısmını tamamen kapattım. Onun haricinde zaten istediğim alanda kendimi eğitebileceğim eğitimlere katılıyorum. Bu eğitimlere katıldığım için bana da yeterli geliyor. Ekstra bir okul düşünmüyorum. İnşaat alanında aldığım birçok sertifikam oldu. Onun haricinde Bilim ve Eğitim Federasyonu'ndan aldığım zaman yönetimi, iş sağlığı ve eğitimi, onun haricinde modelleme gibi sertifikalarım var. Onların haricinde usta öğreticiyim inşaat alanında. Aldığım usta öğreticilik belgem var. Onun haricinde yine üniversitelerin açmış olduğu eğitimlerden kazandığım müteahhitlik sertifikalarım var. Kadın girişimcilere önereceğim benim tek şey kendilerine güvenmeleri, kendilerinin farkında olmaları. Yani bir kadın isterse her şeyi yapabilir. Şöyle bir algı var, erkek kadından daha güçlü bedensel olarak veya iş alanında, çalışma alanında. Aslında öyle bir durum yok. Yani bir kadın isterse erkeğin çok fazla egemen olduğu bir sektör de olabilir ki ben bu sektördeyim. Karşılaşıyorum. Hiçbir şekilde başarısızlıklarını düşünmesinler, kendilerinin farkında olsunlar, kendilerine güvensinler. Bir kadın isterse gerçekten her şeyi başarır. Bunun bilincinde olsunlar. Eğitimlere katılıyorum. Onun haricinde fuarlara gidiyorum, fuarlara katılıyorum. İstanbul'da olan fuarlarda hiç görmediğimiz, Türkiye'de görmediğimiz, yurt dışında uygulamalısı olan o kadar farklı inşaat alanından malzemeler, o kadar farklı modellemeler var ki bunların takibini yapıyorum. İşletmemizin geleceğiyle alakalı birinci planımız, 2 senelik bir zaman dilimimiz var bunun için. Showroom'umuzu açmak. Şu an biz hizmet kısmındayız ama ürün kısmına da girmek istiyorum ve büyük bir showroom açmak istiyorum. Müşterinin bize geldiğinde başka yerden ek hizmet almasına gerek kalmadan istediği bütün yapı malzemelerini bulabileceği, istediği bütün tasarımlarını hayata geçirebileceğimiz bir showroom açmak istiyorum. Benim aslında kişisel hayatım akşam işten çıktıktan sonra başlıyor. Yani akşam 6'dan sonra benim kişisel hayatım başlıyor. Gün içerisinde kişisel hayatımla alakalı yaptığım hiçbir şey yok. Sürekli iş, şantiye, toplantılar, görüşmeler. Günlük hayatım zaten böyle geçiyor. Ama akşam bu kapıyı kapatıp çıktıktan sonra tamamen kendime vakit ayırıyorum. Çalışma ve başarı odaklı bir insan olduğum için bir günümü ben ne kadar dolu ve verimli geçirirsem o günü o gün o kadar başarmış hissediyorum. O yüzden yorucu gelmiyor. Bir sistem değil, birden çok sistem geliyor. Özellikle aileden. Bir ay ailemi görmediğim oluyor. Yanlarına gidemiyorum. Sonuçta onlar farklı bir yerdeler, ben farklı bir yerdeyim. Ama yanlarına gidemediğim sürecin sonrasında yine benim bir şeyler başardığımı gördükten sonra onlar da bana hak veriyorlar. Evden zaten çıktıktan sonra benim toplantılarım, görüşmelerim, şantiye denetimlerim başlıyor. Yaklaşık öğlene kadar bir görüşmem varsa onu hallediyorum. Öğleden sonrasını tamamen şantiye denetimleri, ustalarla görüşmeler bu şekilde planlıyorum. Bu da nereden baksanız bir benim 3-4 saatimi alıyor. Onun haricinde Görüşmelerim bittikten sonra tekrar ofise geliyorum. Yaptığımız projelerimizin tasarımlarına bakıyoruz. Burada mimar arkadaşımızla beraber. Tasarımları da yerleştirdikten sonra, yaptıktan sonra benim için gün bitiyor. Gün bittikten sonra kişisel hayata geçiş yapıyoruz. Orada da genellikle spor. Bisiklete binmeyi seviyorum, bisiklete biniyorum. Spor, bisiklet, yaptığım sporlar ve aktiviteler. 6'dan sonrası da bu şekilde. Zaman yönetimini ben şu şekilde yapıyorum. Öncelikli işlerimi erkenden halledip, bitirip, geri kalan kısımda zaten bizim iş planlarımız bir günlük değil, en az bir haftalık oluyor. Onu yapılacak olan işleri haftalık olarak veya aylık olarak artık o işin bitim süreci veya başlangıç süreci ne kadarsa onu da o kadar zaman dilimine yaydıktan sonra rahat bir şekilde işlerimizi hallediyoruz. İş zaten benim için büyük bir sorumluluk. Öncelikle iş. Kişisel gelişim üzerine okuduğum kitaplar var. Kitap okumayı çok seviyorum. Kişisel gelişim kitapları okuyorum. Onun haricinde takip ettiğim programlar var. Onları kaçırmamaya çalışıyorum. Kamplara gidiyorum. Kişisel gelişim kamplarına. Öğrendiğim en önemli şey şu. Ders gerçekten siz öğrenene kadar devam ediyor. Bu arada bir şaman atasözü. Ders sen öğrenene kadar devam eder. Bir şeyi öğrenene kadar onun öğretisi devam ediyor ve ben her güne yeni bir şey öğreniyorum. Yani benim için öğrenmenin sonu yok. Üyesi olduğum bir dernek var. Ordu Genç İş İnsanları Derneği'nin üyeyim. Zaten derneğimizin yapmış olduğu etkinlikler var bu alanlarla alakalı. Onlara katılım sağlıyorum. Annemle beraber bir diş hekimine gittiğimde, daha yaşım o zaman küçük, dergiler var böyle masaların üzerinde. Caroline Koç'la o derginin isminin işte muhabirinin yaptığı küçük bir söyleşi var. Canım sıkılmıştı ve o dergiyi okumuştum. Çok etkilenmiştim oradaki söyleşiden. Caroline Koç ve Güler Sabancı diyebilirim. Caroline Koç ve Güler Sabancı bana göre Türkiye'nin ilk kadın girişimcilerinden diyebilirim. Kendilerini ispatlamış, kendi markalarını oluşturmuş kadın girişimciler. Ve şunu yapmak istiyorum ben de, Caroline Koç ve Güler Sabancı gibi Dilara Ateş'i bir marka haline getirmek istiyorum. Benim babam beni şu şekilde büyüttü. Ne olursan ol, kaybetsen bile dürüstlüğünle kaybet. Kaybetti ama dürüsttü desinler. Dürüstlük kesinlikle. Türkiye'nin her yerinde iş yapmak istiyorum. Türkiye'nin her yerinde projelerim olsun istiyorum. Şirketimle alakalı düşündüğüm hayallerim bunlar ve öncesinde biliyorsunuz söyledim. 2 sene içerisinde gerçekleştirmek istediğim bir showroom hayalim var. Onun haricinde kendimle alakalı da şunu yapmayı çok istiyorum. Bunu zaten bu sene hayata geçirdim ama devamının hızlı bir şekilde gelmesini istiyorum. Dünyayı gezmek istiyorum. Belirlediğim rotalarım var. Çantamı alıp böyle dünyayı gezmek istiyorum. Ordu benim hayallerimin başlangıç şehri ama bitiş şehri olmayacak. Hatta bitiş ülkesi Türkiye olmayacak. Yurt dışı düşünüyorum daha çok. Bunu da hayata geçirmek için çalışmalarıma şimdiden başladım. Dilara Ateş imzasının Türkiye'nin her yerinde olmasını isterim.